Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte ceza ödevimi çekiyorum. Ceza videosu. İlk önce birinci sorudan başlayalım. Diyor ki 7 A A A 5 basamak 5, yani şey olarak 5, şöyle 5 basamaklı sayısında A'lar basamak değeri toplamı 3 katı 1600 16.650 ise A kaçtır? Burada 1650'yi 3'e bölüyoruz. 350 oluyor. 350 burada şey diyor, 3 katı dediği için 3'e bölüyoruz ilk önce. O yüzden 350 oluyor. Ay 550 pardon. 550'yi de tekrardan 3'e bölüyoruz. Çünkü 3'e böldüğümüzde 18 çıkıyor. 18'den de 13 çıkarıyoruz. Aa, pardon. Özür dilerim. Yani ben bu soruyu yapamadım. Ama sonradan dönüp baktığımda 5 buldum. Yani C. C doğru. İkinci soruyu şöyle. C, B, 3, B, B'lerin basamak değeri çarpımı 4900 ise B'nin sayı değeri toplamı kaçtır? 4900 ise orada 49 diyor, sıfırlarını götüreceğiz. Arkadaşlar 4 basamaklı dediği için. 49 oluyor. 49 da 7'nin karesi. Yani 7. Bence burada. Doğru. İfadesinde A yerine kaç tane doğal sayı yazılabilir? 12.345 büyüktür. 12.000 kaç tane yazılabilir diyor. Burada ilk 2 yazılabilir çünkü burada 3 var. 3 2'den küçüktür. 1 yazılabilir ve 0 yazılabilir. 3 sayı yazılabilir. 3 sayı yazılabileceğine göre dördüncü sorudayız biz. Atlamışım. 4B. Onu bir bakalım da. Aynen 4B. 3'e bakayım tekrardan. Yüzler basamağında 7 bulunan 4 basamaklı en büyük sayı ile yüzler basamağında what? Bir saniye. Yüzler basamağında 7 bulunan 4 basamaklı en büyük sayı ile yüzler basamağında 7 bulunan 4 basamaklı en küçük sayının farkı kaçtır? 9799'dan 1700'ü çıkarıyoruz. 8000, çünkü onları hesaplayarak biliyorsunuz. 8099 çıkıyor. Yani A. Doğru.
Beşinci soru. Beşinci soruyu anlayamadım. Ama cevabını da ben size göstereyim. 5 Ceyhan. 6 hemen şey yapayım. 3, 4, 3, 4, 5 ve 6 rakamları birer kez kullanılarak birbirinden farklı 24 tane sayı yazılabilir. Bu sayılar küçükten büyüğe sıralandığında baştan 13. sayı hangisi olur? Bir saniye. Birinci sayıda birer kez kullanılarak birbirinden farklı 24 tane sayı yazılabilir. C çıkıyor da onu burada çok değişik bir işlem yok. Ha, ilk önce 3'te 2 çarpıyoruz. Bir sayıda 2 tanedir. 3 ile 2 çarpıyoruz o yüzden. 6. 6 ile 2 çarpıyoruz 12. 12 artı 1 13. Yani 13 olduğuna göre çarpıyoruz. Büyük ihtimalle. Şu anda kafam karıştı. Aa, bu 7. sorunun şeyi ya. Yo. Şu anda acayip kafam karıştı. Ben böyle kağıttan bakarak yapıyorum da. Bayağı karman çorman olmuş kağıt. C çıkıyor bence de. 6 C doğru. Ya. Doğru. 7'yi bulamadım. Yani yukarıdaki verilen 3 çarpı 3'lük karede her satır ve sütunda sayının toplamı eşit olduğuna göre onu bulamadım. 8. Yukarıdaki eşitliğin doğru olması için kutu yerine kaç yazılmalıdır? 10 yüzlük artı 100 onluk eşit olması için 10 yüzlük diyorsa 10 tane yüzlük 1000 eder. Aynen 1000 eder. 100 tane onluksa 1000 eder. Yok. 100 tane onluk, bir saniye. Aynen o da 1000 eder. Yani D 1000. 8. soru. C mi? Bir saniye. Ha, onluk diyor yanında. Ben sadece sayı olarak görmüşüm. 10 tane yüzlük 1000 eder. 100 tane onluk da 1000 eder. 2000 olması gerek. Ben nasıl 1000 olur diyordum. Orada onluğu görmemişim. Pardon. O zaman C olur, evet. 200 tane onluk 2000 eder. 10'la çarpıyoruz.
9. soru. 5, 6, 7, 8 ve 9 rakamları kullanarak oluşturulan rakamları farklı 5 basamaklı en büyük çift sayının onlar basamağı kaçtır? 9, 8, 7, 5, 6. Çünkü çift diyor. Çift dediği için öyle. Çift sayının onlar basamağı dediği için 5. Cevap A. Kaçıncı soru? 9. A, evet. 10. soru. Bu arada olayı farklı bir videoda yorumlara sabitleyeceğim. 10. soruyu anlayamadım. Hem fotokopi aldık biz. Bunları yaparken fotokopiden çıkarttık ve fotokopide çıkmamış burası. Şeye kareleri falan çıkmamış böyle. Şurada kareler gözüküyor. İşte onlar çıkmamış. Ama ben ona rağmen yapmaya çalıştım, olmadı. 11. soru. Bunda sıralıyorsunuz. Yani hangisi şeyse. Mesela aşağıdaki hangisi doğrudur diyor. Cevap C. Onu da şey yapayım. 17.031 küçük. Yani şöyle. 19.033 büyüktür. Onu nasıl anlatabilirim bir saniye. <laughs> Ya. 19.033 18.039'dan büyüktür. 18.039 ise 17.031'den büyüktür. Yani C. 11. C doğru. Benim burada bayağı anlamadığım var. 13'ü anlayamadım. Daha da yapmaya çalıştım ama olmadı. Yapamadım. 14'ü. 14. soru ise 2, 0, 5 ve 7 rakamları kullanılarak yazılabilecek rakamları farklı 4 basamaklı en büyük tek sayı ile en küçük çift sayının toplamı kaçtır? Yazıları yazıyor, sayıları yazıyoruz. 7205 artı 2570 topladığımızda 9775 oluyor C. Kaçıncı soru? 14. 14 C doğru. Pardon. Ayağım çarptı. Rakamlar 15. soru. Sayı değerleri toplamı 21 olan rakamları farklı ve 4 basamaklı en büyük sayı ile en küçük sayının farkı kaçtır? Sayı değerleri toplamı 21 olan rakamları farklı ve 4 basamaklı en büyük sayı ile en küçük sayı farkı kaçtır?
Burada şey 9831'den 1389'u çıkartıyoruz ve 8452 buluyor. 51 buluyoruz. Çıkardığımızda, değil mi? Çıkartırsak aynı. Ha pardon, şu şey 8 değil mi? Yukarısı 0. O yüzden 9 8 3 9830. Yani A 15. Bence doğru. 16. soruyu anlayamadım. 16 ve 16'yı anlayamadım. 17'de rakamlar farklı 3 basamaklı 4 farklı sayının toplamı 1190 ise en büyük sayı en küçük en çok kaç olabilir? 17 tahminlerime göre A buldum. Orayı da pek anlayamadım ama geri dönüp yaptığımda A şey yaptım. 1881. A. Ay 1881 diyorum. 881. Keşke başında bir olsaydı. 17. Bursa yanlış yapmışım. Yani orayı pek anlayamamıştım zaten. Şuradan ifadesinin şey diyor. Ben de açayım. İfadesindeki A ve B rakamları birbirinden farklı 4 basamaklı sayılardır. Yukarıda ifade göre 3313 B'den büyüktür. B 2035'ten büyüktür. 2035 A'dan büyüktür. Yani bir küçüğünü alacağız onu. Artı B birbirinden farklı 4 basamak. Tamam. En büyüğü kaçtır? 2034 ile 3312 toplayacağız. Bir eksiğini yapmamız gerek çünkü. En büyük değeri dediği için ikisini de bir eksi yaparsak topladığımızda 5346 bulunur. C. 18C. Nasıl ya? Nasıl? 4 2 toplamı 6, 3, 4, 2034, 300, 3312. Nerede yanlış yaptım ki?
Neyse ben onu sonra videodan sonra dönüp bakarım. 20. soruyu pek anlayamadım ama bunu tekrardan yaptığımda C bulduk. Şöyle hepsini sırayla yanına yazdım. Yani şöyle yukarıdaki verilen örüntüye göre 57. Satırdaki 83. sayı kaçtır? 83. sayı. Hepsini teker teker yazdım anlamadığım için. 31 buldum. Ceyhan. Aa, 19'u atlamışım. Pardon. 20 Ceyhan. Yanlış bulmuşuz. Demek ki atlamışım bir yere. 19'dayım. Hemen. ABC 4 basamaklı bir doğal sayıdır. A ve D'nin sayı değerleri 5 azaltılır. B ve C'nin sayı değerleri 5 artırılırsa sayının değeri ne kadar değişir? ABC 4 basamaklı bir doğal sayıdır ve bunda 4 basamaklı bir sayıdır. Sayı değeri 5 alt A'dan A şey olduğu için, binler basamağında olduğu için o sayının değeri 5 azaltılırsa 5000 azalır. B ve C'nin sayı değerleri 5 arttırılırsa sayı değişir. Yüzler basamağında olduğu için artırılırsa 500, diğeri de onlar basamağında olduğu için 550. 550 artar ama 5000 azalır. O yüzden 5000'den 550'yi çıkardığımızda 4455. Ay şey diyor mu? D diyor. A ve D'nin diyor. Pardon, özür dilerim. 5 azaltırsa 5005'ten o zaman çıkarttığımızda o sayıdan A olur cevap. 19 A. Bitti. 20. soruya kadar yaptım. <sighs> O zaman kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.